Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oynadığımız oyunun adı Clash Royale. Arkadaşlar klanımız açıldı. Çoktan girenler olmuş bu arada. Gördüğünüz üzere. Daha yayınlamadım oğlum, nasıl giriyorsunuz ya? Bir tane arkadaş var. Toprak Topis. <laughs> O klanı açtı ve bana devretti. Ondan sonra klandan ayrıldı arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ayrıldı, girenler olmuş. Siz de gelebilirsiniz. Yine ismi Türkiye'm Sancak. Her neyse. Şimdi sandıkları açalım arkadaşlar. Hop. Alev topu. Hadi lan. Hadi be. Arkadaşlar ben bundan sonra artık girip de arada bir şu sandıkları açabilirim. Yani böyle kilidini açabilirim. Ne var? Uf, şunu alsak iyi olurdu ya. Alamıyoruz ki. Para yok. Money yok, money. Hop, hemen altın sandığı da açalım. 55 altın. Mızraklı goblin. Oklar. Hadi oğlum düzgün bir şey ver ya. Hadi son. Hop. Mini Pekka. Neyse, iyi bir şey çıkmadı pek. <laughs> Hemen şöyle birkaç savaş yapacağız arkadaşlar. Ama savaş yapmadan önce bir levelimizi atlatalım. Şöyle. Atlıyor mu? Atladı aynen. Tam atladı. Evet, kule, prenses kuleleri. Prenses kuleleri. Onu da yeni fark ediyorum. Prenses kuleleri ne oğlum ya? Klana gelebilirsiniz. Gelen arkadaşlarımız varmış. Şöyle bir mini Pekka'yı koyalım. De şunu da yazalım. Yazamadım. Çevrim içi tek ben varım. Girdiklerinde görürler. Bu Castle Clash gibi yazdığınızda yeni giren kişi görmeme gibi bir ihtimali yok. Hadi bir savaşalım. Bir tane sandık alacağız arkadaşlar. Devamını almayacağız. Birinci, ikinci seviye adam. Şimdi bir taktik yapalım. İlk o bir saldırsın. Şunu koyacağım. Evet. Evet. Şunu koy. Tamam.
Şuna bir gidebilirse hadi. Hadi. Peki tamamdır, güzel. Onun da canını azalttı, iyi. Hop hop, o öldü, tamam. Şöyle böyle canını çok azaltacağız bunun. Tamamdır, güzel. Şu anda bir taktiklik bir şey yapmıyorum arkadaşlar da. Peki. Tamam. Hop. Tamamdır. Vurdurtmayacağım işte ya, amacım o şu anda. Adam biraz saldırgan bir oyuncumuz. O da biraz sıkıntı. Yani mini Pekka onu alır. Gerçi şöyle devi koymazsak kuleyi de alır. Ah be. Yanlış zamanlama. Neyse ya, sadece şey. O tamam. Tamam. Şöyle koyacağım. Tamamdır. Güzel. İyi engelledik. İyi engelledik. Tamam. Burada karakterler iyi birikti arkadaşlar. Şöyle devi de koyarsak hoppala. Tamam. Gördüğünüz üzere. Kırdık. Güzel. <laughs> Çok güzel. Şu anda öyle bir şey oynuyorum ki. Bir nevi aldık. Yani hepsi bir yere saldırıyor. Hop hadi. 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 Hadi ama okçu. Ok lazım. Hadi. Ah be, 3 yıldız yapamadık. Neyse olsun. <laughs> En azından aldık. İlk sandığımız gümüş sandık. VS atarak şeyimiz olabiliyor arkadaşlar, biliyorsunuz bunu da klan sandığı. Klan sandığını geliştirelim. Girin loncaya geliştirelim arkadaşlar. Hem de çok iyi geliştiririz. Savaşalım hemen. Hemen savaşalım. Bu savaşı biraz daha hızlı bitirmeyi düşünüyorum. Hadi. Bak bu sıkıntı. Bu çok sıkıntı. Ben bırakmıyorum yalnız. Kartı oraya götürüyorum. Fare bozuk olduğu için o bırakıyor. <laughs> Ama bu alabilir bir de. Aynen alabilir. Ve alacak da. Ve aldı da. <laughs> Bu adam biraz sinir etti beni. Şu sağdan bir saldıralım. Aslında oradan saldırmamız, neden saldırdık? Yani elinde sonunda böyle bir şey olacak. Burayı korur o halleder onu. Da abi hiç doğru düzgün vermedi ki ya, bir dakika. Nasıl yapalım? Şunu at. Bunu at. Düzgün vermiyor arkadaşlar. Tamam. Bombacı atamadan ölecek. Güzel. Şöyle bir yapalım. Şey sıkıntı oluyor. Koyduğu okçular sıkıntı oluyor arkadaşlar. Onlar iki vuruşta ölüyorlar ya. Şu goblin de hızlı vurduğu için o öyle bir sıkıntımız oluyor. Adam biraz biriktirdi gibi. Bekle sen şimdi. Hepsi oraya saldıracak. Şöyle bir ok da atalım. La oğlum bir durun la. Ana saldıramadık doğru düzgün. Şuna bak abi. <laughs> Sinir oldum şu anda. Abi adam iyi oynuyor. Ve bende doğru düzgün karakter yok. Tamam kaybettik burayı ya. Bunu kaybettik arkadaşlar. Adama bak, 3 tane şeyi koydu ya. Lan oğlum engellemek için devi koyuyorum, onu da 2 saniyede kesiyorlar. Sinir oldum adama. Neyse, başka bir kişi. Bunu inşallah öyle goblin şeyi gelmemiştir. Öyle hızlı atabilecek karakteri, yani kartı olduğunda sıkıntı oluyor arkadaşlar. İleriki seviyelerde zar zor çıkan şey adama bu seviyelerde çıkmış. Ana yani. Tamam oğlum, bunu alacağız. Hadi lan, adamı hasta etmeyin. Alacağız lan bunu. Sinir oldum. İyi oyundu. Aynen iyi oyundu.
Aldık. Tamamdır. Şöyle bir yapalım. Tamam, güzel. Onlara fokuslanıyor. O zaman da bizim için güzel bir şey. Hop. Tamam, bombacıya fokuslandı. Beynini siktim malı. O, aldık herhalde, aynen. İyi oyunda. <laughs> Ne oldu lan yaprağım? <laughs> İyi oyundu diyor bir de. Hadi bakalım. Yeni bir yer. Yeni kişi. Yeni bir yer değil. Yeni kişi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben biraz uykuluyum. Onun için üzgünüm. Sesim tuhaf geliyorsa üzgünüm yani. Asiktir. Asiktir. Adiktir. Abi iskelet şeyi yok ki bende. Ordusu. Hop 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 hop. Tamamdır. Çok hoş. Ay orospu. Bir destek olarak bir şey atmayacağım arkadaşlar ona. Ben biraz savunma yapmayı düşünüyorum. Bak nasıl bildim. Neyse, gerek kalmamış bir nevi de, neyse olsun, çoktan attık. Bu da iyi alan hasarı yapıyormuş ya. Tamam, öldü ya bir nevi, aynen. Ay orospu. Ha, ona vurmasaydınız iyiydi. Benim şu anda elimde sadece iyi karakter olarak Valkür bir de cadı var. Diğerleri yani ne denebilir onlara? Şöyle, tamam, tam tahmin ettiğim gibi saldırdı. O biraz canını azaltabilir. Aha. Cadıya at. Yani uzaktan atacağım bilerek arkadaşlar. Çünkü adam illa bir şey koyacaktır. Nasıl da biliyorum. Şöyle. Hı.
<laughs> Tamam, Valkyrie'yi koyabildik. Güzel. Çok iyi. Ya cadıyı nasıl da ileri atmaya çalışıyor şerefsiz. Tamam, o da gitti. Şöyle. Tamam, o da gitti. <laughs> Gördüğünüz üzere arkadaşlar, adamı bir nevi tuzağa sürüklemiş gibi bir şey oldu. Hop. Ona saldıracak. Bizim okçular da buna. Güzel, aldık. Yani bir yıldız almamız aslında kötü oluyor. Yani bir taçla yıldız demişim. Bir taçla almamız kötü oluyor arkadaşlar. Çünkü bunu yapamıyoruz. Ama en azından alıyoruz. Almıyoruz değil yani. Evet. Bu da herhalde son savaşımız olur. İnş. Hadi lan. Biraz saptirik çık da alak şu maçı. <laughs> Hani. Tamam. Valkür attı. Şuraya şey atacağım. Ya sağ taraf ben çok serbest bıraktım. Sol tarafta da okçular, iskeletler çok canını azalttı oranın ya. Ya abi ne kadar yavaşsın Valkür. Valkür. Ya kaybettik herhalde bunu. Toparlayacağım. Toparlayacağım. Şöyle. İş toparlayacağız arkadaşlar. Bu saldırmıyor oraya. Şöyle bir saldıralım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Come on. Come on. Lan şunun <laughs> anladınız siz. Ben şimdi bunu atsam ona saldıracak. Şöyle. Hadi bakalım. Şimdi en azından onun canını azalttınız. Güzel güzel güzel, iskeletleri sal. Aa, yanlış yere koydum ama olsun. Bakalım. Güzel, vuramadı. Hadi bakayım. Haydi bakayım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Hemen.
Hadi. Cadı dolmuyor. Cadı dol. Cadı lazım. Hı. Güzel. Çok güzel. Aldık. Aldık. Kuleyi aldık arkadaşlar. Şimdi oyunu alabileceğiz mi? O benim <laughs> sıkıntım. Alalım da şu taç sandığını açalım, sinir oldum. Vallahi ya. Hadi. Tamam, çok güzel. 3 taçımızı aldık arkadaşlar. Güzel oldu. Adam son saniyelerde herhalde saldı. Anlamadım bir şey. Evet, taç sandığımızı açıyorum arkadaşlar. Umarım güzel bir şey çıkar. Hop. Hop. Hadi oğlum. Goblin kulübesi. Valkür. Bım. Aa, oklar. Güzel. İşimize yarar. Şunu kullanmam. Onu söyleyeyim. Adamlara küfrettiğim şeyi kullanmam. Arkadaşlar arada bir gelip de şu kilitli sandıkları şey yapabilirim. Kilidini açabilirim. Sandığı açmam. Onun da haberiniz olsun. Her neyse arkadaşlar, videomuz bugünlük bu kadar da. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.